Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca.
I will go götten.
Yine şaka, yine siz.
<laughs>
Ne kadar komik.
Ne diyorsun abi?
Bak bunu buradan alın.
Go XP.
İngilizce değil mi?
Me ben demek.
Ne diyorsun? Şaka. Şaka.
Ne, bilmiyor musun? You da sen demek.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Hep beni ben Mobile Legends, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine manyak bir içerik. Amına yine sapık bir içerik, evet.
Aa.
Bir takıma göz gezdirebilir miyiz? Havalı bir müzikle, havalı bir müzik, havalı bir müzik.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya.
Arkadaşlar yine Johnson'ımız var, Tigreal'imiz var, Atlas'ımız var, Lolita'mız var. Bir de sapık 31'imiz <laughs> var. Ve yine bir combo videosu çekeceğiz. Karşıdakilere götten.
Şunun olduğu yere bak. Anan no 1.
<laughs> Oğlum bu anancılar bizi niye salmıyor?
Sen anan yani.
Ananın neresinden? Ananın
Ne kadar komik.
Komik senin anandır.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim ya.
Ananın neresinden? <laughs> Merkez.
Yine şaka, yine siz.
Şimdi öyle yazacağım, küfür edecek abi. Ne diyeceğini biliyorum.
Ananın bunda.
<laughs> Surayarlar da diyor Uğurcan.
Dayak yemeyi severim.
Bunların bedelini onlara ödetmemiz gerekiyor. Olur olur. Dakika 3'te sur vereceğiz. Bizimkiler de çok tryhard ha.
Ne sandın ya?
Gelsene lan.
Oğlum bağırma lan.
Abi büyü yapıyor.
Limon aslan İran'a. Karga nabana.
Oğlum ne dedin? Şuna kilitlendim diyor Uğurcan.
Heyecan yapma, kapına gelirim.
Gel. Gelme. Ben öldüm.
Lan caz yapma.
Nasıl öldün abi? Yeni geldik.
Vallahi Uğurcan.
Ağlama lan.
Dakika 8'den sonra bizim borumuz ötmeye başlıyor.
Abi ölüyorum.
Olsun be Uğurcan.
Öldüm.
Yaşamak da ölmek de bir ekip işidir. Geliyorum. Rıza Baba'nın sözleri bunlar.
Bak izle şimdi abi. Şuradan gideceğiz.
Oğlum araba adamlar görüyorlar zaten.
Ha doğru abi.
Salak, yemin ederim gerizekalı.
Gerizekalı. <laughs> Ay ay ay. Çok güzel, çok güzel. Uğurcan, Uğurcan beni buradan kurtar. Duvara Dur, çarpım yok, çarpım yok.
Abi çarp.
Yapıştır oğlum. Ne yapıyorsunuz siz?
Reymen ne yaptın?
Çok güzel, çok güzel oyna. Çarpımı adam ölsün diye erkenden atmıştım. Oy duvara vur, duvara vur, yapıştır buna da.
Bu nasıl fantezi dedim ya. Böyle bir fantezi olur mu?
Harika oyun.
Düz vuruşla aldım kaplumbağayı.
Sen nesin lan böyle?
Karaktersizsin.
Gel abi.
Gel, neyse, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oğlum bak yumruklarım çok sert. Oha. Sormasın da iki antrenman yapayım bak. Bir tane antrenman yaptım Uğurcan, al beni. Yumruklarım çok sert.
Nereye gidelim abi?
Vur istediğin yere vur, fark etmez, aşağıya göster.
Abi.
Hadi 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 bas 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 bas.
Bak abi şuradan gideceğiz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oy, nasıl yakaladı?
Yapıştır oğlum.
Merhabalar.
Süper. Babam aradı. Babam bu fight'ın ne olduğunu soruyor. Duvara vurur muyum onu? Süper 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 süper.
Vuramadın abi.
Babam aradı, diyor ki bu combo ne böyle diyor. Bu nasıl kombolar bunlar?
At yalanını.
Lan beni almadın. Ha dur, arabada ekmedin. Barış'a gitti.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Oy yapış ama hasarım yok. Bir tane daha vurdum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Selamünaleyküm.
<laughs> Oğlum nereye gidiyor?
Ne? Fake ulan fake.
Ya 3 kere uyardım ben sizi.
Bekliyorum abi size.
Yavrum sen sapık mısın?
Lan ulti atamadı tekrar.
Ay bizimkiler.
Hadi.
Oy oy oy.
Tuttu var. Abi orada olman lazımdı bak.
Güzel hasar, güzel hasar, güzel güzel. Turtle alır mıyız? Ben bu turtle'ı asla çaldırmam. Benim turtle çaldırdığım bu dünyada görülmemiştir.
Siktir lan.
Ben biliyorum abi, senin çaldırma şansın yok onu. Kule oynuyor ya.
Olsun olsun, daha iyi daha iyi. Bunlar bizim kulelere kadar gelsinler. Ben daha ilk item bitirmedim. Daha yiyip bitirmeye çıkmadım. Eski sevgilinin en sevdiği item buydu arkadaşlar.
Nasıl yani?
O da benim hayatımı yiyip bitirdi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Fırın fiskisi yok. Oy! Ama sen...
Bu takımla bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Yanıma profesyonel.
Abi gel gel, buna çarptım, buna çarptım.
Vurdum vurdum duvara, vurdum duvara. Yumruklarım çok sert.
Ya yanlışlıkla çıktı.
Allah Allah.
Ben bazı sorularım olacak. Aranızda cenabet var mı?
Oğlum ne oldu lan orada?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Abi benim lane'im motor oldu.
Senin lane'in olduğu için çok şaşmamak lazım.
Yani ayıp oluyor ama.
Alındım. Gücendim.
Önce dönüyoruz burada görmemeleri için.
Bunlar nasıl taktikler Uğurcan?
Şu an görmüyorlar abi, şu an görünmeziz. Abi çok...
Oy!
Oy!
Sen niye boş duruyorsun? Bağırsana lan ibne!
Haniler abi?
Oy, burada combo yapılacak bir şey yok. Ben bir şey yaptım Uğurcan. Ben bir şey yaptım.
Abi gel, gel.
Çok güzelsiniz. Tamam tamam, süpersiniz.
Oy!
Harikasınız beyler. Harikasınız.
Oynama güzel kardeşim.
<laughs>
Ayakta anlatıyorum, anlamayana yatırıp anlatıyorum.
Sur ayarları da aşkım. Aşkım mı? Ya ben dedi. Yerim bana.
Abi
Babacık seni seviyor.
Oğlum ben yokum, ben yokum. Ben siz combo ne yapıyorsunuz?
Abi sen zoru sevdiğin için seni 4 5 vs 1 bıraktık abi.
Kardeşim, tipin benim moralimden daha kötü.
Benim sorunlarımın seninkilerden büyük olduğundan eminim.
Hiçbir şeyin benimkinden büyük olmadığını hepimiz biliyoruz.
<laughs> Adamla bir 15 saniye bakıştık.
Oy!
Abi tut burayı.
Ya ama olmadı ya. Olmadı ya. Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Arkadan geliyor sürekli bu.
Orada, orada, orada.
Tuttum abi.
Tuttum başını.
Abi oy abi tut be.
Oy! Süper be! Yumruk delisi ettim be.
Bu da helal.
Yumrukları çok sert. Bak görüyor musun neler yapıyorum ya.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Hep sert ya. Ne yapıyorsun Uğurcan?
Kuleyi çarptım abi.
Niye? Kule almak için mi?
Evet. Gel mavilerini
Bak sen!
İşte cesaret, işte feraset, işte fedakarlık.
Wait for me.
kesemez herhalde.
Hop!
Bunlar nereden çıkıp geliyor?
Ne yaptı? Gördün mü yaptığımı? Hayatını kurtardım.
Yattı aşağı.
Masadan bir kişi eksildi. Oğlum sen geç koştun.
Abi geri gidiyormuş gibi yapıp böyle döneceğiz. Oyun bitiyor abi. Evet şu bana giriyor.
Giriyor değil, girdi.
Baba baba baba.
Girdi abi.
<laughs> Nereden?
Ya bir combo yapmanız yok mu bu arada?
Benim beynim yok.
Ne oluyor abi?
Ulan bizim... Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Uğurcan yat aşağı Uğurcan.
Ya bana... Ya kuleye vuruyor bir de.
Oğlum.
Tik minyon uzaklaştır. Daha bitmedi lan. Daha yeni başlıyor.
Daha...
Ya bence Lord'a saldıralım. Ya sen niye önümüze geliyorsun?
Tamam bunu kes.
Kes abi şunu ya.
Öldü öldü. Tokatladım bunu.
Oğlum tek atıyor. Görünmezsin, görünmezim.
Oy yapıştır oğlum, bu ne böyle?
Çok iyisin abi.
Devam devam devam, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. Çarp attım, yapış oğlum, süper.
Siz devam edin.
Devam devam devam, buna da devam.
Ben tutarım, ben tutarım.
Hop yakaladım bunu da. Çok güzel. Çok güzel. Hayır hayır ama.
Minyon sokmam ki içeri. Yok abi rahat ol ya. Ayarladım ben.
Oyna şunu, kes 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 kes. Uğurcan sen tut onu.
Abi Lord alalım mı?
Yok yok.
Çok iyi tuttu hadi.
Çok güzel yapış oğlum, çok çok şey tanki.
Lan her şeyi attınız adam.
<laughs> Yakalayın lan şunu. Nereye kaçıyorsun? Baba kaçtı adam. Bizim maçı Murano'nun yayınlarını izliyor, kapmış işler. Kapmış kapmış, aferin. Harika oyun.
Abi ben bunu baitliyorum gelin. Bait hepsi bait şu an hepsi bait.
Geldik.
Tuttum abi. Güzel fiskesi yok.
Lan lan. Oğlum tutun şunu.
Bunu kaçırırsak bak söverim bu sefer söverim bak. Ya
Tutun şunu hadi. Lan oğlum kesin şunu.
tut artık ya.
Sonunda amına. Oyun bitecek. Oyun oğlum, iyi bitörlerin hepsi gitti.
Gitsin abi. Biz zor seviyoruz.
Yazık kafana.
Götümüzde kurt var <laughs> yine. Combo yapacağız diye oyunu kaybedeceğiz amına.
Abi emniyet kemeri hayat kurtarır. Abi toplan. Abi tuttu abi.
Oy!
Süper combo.
Hadi hadi.
Süper combo.
Buradan bitireceğiz abi.
Hadi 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 bitirmeye.
Bunu da tuttum, bunu da tuttum.
Hop kurtardım onu. Tamam, fiskesini yanlış yere attı. Bir tane de ben salladım.
Ben de tuttum.
Vur vur vur.
Abi ne yapıyor?
Oğlum bu ne çıkmış full tank amına.
Selamünaleyküm, araba geldi. Ya ölsene. Abi kes artık şunu ya. Ha ben arkasına dolaşıyorum. Yanlış yere gidiyormuşum, hayır.
Ha, biz 32 31.
Abi skora bak.
<laughs>
<laughs> Her maç karşı 31 kill alıyor.
Ben buff alamıyorum 30 saattir. Ben bu takımın neyim oğlum?
Onu da Faşa almış. Faşa bizim ormancı olmuş abi. Gel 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 gel.
Vur vur vur, saldır diyor. Oy!
Abi tut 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 tut.
Komboya bak! Oy! Vur vur babacım, bu ne böyle?
Kes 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 kes. Kurtardım seni abi.
Tamam tamam tamam, problem yok.
Abi burayı kaybetmeyelim. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Oy! Yapış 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 yapış, süper.
Abi çok minyon var. Çok minyon var.
Süper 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 süper. Tut onu da, onu da tut. Süper beyler, duvara bir tane de ben vurdum. Yapış. Tamam.
Ben base'deyim abi.
Aa ben bir vurdum ama yeterli olmadı. Base'e dön, çık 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 çık.
Abi çok minyon var. Nereye tutayım ben? Gel abi hemen çalalım. Ya sen değil lan. Abi Lord.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tuttum mu ben bunları arkada? Ay tek yemeyeyim. Faşı kapat lan ultiyi. Ben öldüm abi. Murat abi asla çarp kaçırmaz. Oy! Murat abi o Lord sende.
Oy!
Oy! Murat abi Lord.
Süper vurdum. Hayır öldüm.
Lord lütfen.
Öldüm. Öldüm. Hayır çal. Çal.
Hadi lan Lolita. Hadi lan Ayşe.
Hadi çal.
Bir Q lan.
Hadi be.
Ya.
İşte şimdi sıçtınız.
Bitmedi abi daha.
Lord'u nasıl tutacağız oğlum?
Tutarız abi.
Do 5 tank. 5 tankla.
Lan Atlas ölmemiş olsaydı orada bu fight çok güzel alacaktık.
Tutabilir miyiz? AP hasarımız yok ya.
Bitecek abi, biz olmadan bitecek.
Bak kuleye nasıl vuruyorlar.
Bak kule
Oy oy, bizimkiler güzel aldı.
Bak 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 çiğe bak. İlk defa oyun kazanıyor.
Şuraya bak. Tryhard. Bunda bu çocuklar çok tryhard. Minyon girdi içeri.
Oğlum şu minyonu ipte.
Ay çok zevkliydi ya. Ben çok keyif aldım ya.
Vallahi güzeldi ya. Sonradan çok keyifli olmaya başladı.
Çok keyif aldım. Ha?
Sonradan çok güzel kombolar yaptık.
Evet abi, umarım siz de keyif almışsınızdır. Biz zaten biliyorsunuz abi, kazanmak, kaybetmek bizim için çok önemli değil. Önemli olan sizlerin gerçekten keyif almanız. Biz keyif verdiğimiz için umarım siz de çok güzel keyifler almışsınızdır. Almışsınız da videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu seriye 24 saatte 4000 like gelirse çok güzel bir sürprizim var sizlere arkadaşlar. Like'ınızı atmayı unutmayın. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Yarın saat 14'te görüşmek üzere. Bay bay.